2 gün önce konuğumuz Selin Ciğerci'ydi ve 9,5 milyon TL'lik yüzüğüyle hem programa hem canlı yayına hem de sosyal medyaya damga vurdu. Sonra şöyle bir dikkat ettik. Selin'in cümlelerinin içinde diyor ki benden sonraki en iddialı tek taş Sibel Can'a ait.
Ha.
Sibel Can'dan yola çıkarak bakın kimlerde kaç karatlık yüzükler var, bir göz attık.
Ben de kadın diye oturuyorum şu.
<laughs> Estağfurullah.
Her biri servet değerinde, her biri göz kamaştırıcı. Türkiye'nin en pahalı tek taş yüzüklerini kimler takıyor? Sosyal medya günlerdir Selin Ciğerci'nin parmakları üzerinde Ağrı Dağı gibi yükselen 30 karatlık tek taşı konuşuyor. Dile kolay, Selin Hanım parmağına Lüküs Hayat şarkısında da anlatıldığı gibi Şişli'de bir apartman, nikel kübik mobilyalar ve duvarda asılı yağlı boyaları sığdırmış.
Gerçek mi o yüzük?
Gerçek.
Bir şöyle bir yapabilir misin?
Kendim aldım, sponsorlarım değil.
Elini böyle yapma.
Ne yapayım? Böyle mi?
Evet.
Bir 4 milyon.
Ama o çok ayıp, böyle şeyler söylenmez.
Yani 4 milyon diye şu an kulağımıza geldi, 4 milyon.
TL.
Evet.
Yok kız. Daha üstü.
Böyle
Ay, bizim şeyler kulağa gelen bilgi bile o kadar fakir kaldı ki.
600-700 bin dolar falan gibi bir şeyler olabilir mi?
Şükür.
Ha, 700 bin dolar.
20 milyona yakındır diyor.
Kim olduğunu biliyorsunuz zaten aldığım.
Eda biliyor. Eda biliyor. Kaç karat dedin?
30.
30 karat. Şu an sanat dünyasının, ünlüler dünyasının en pahalı taşı olabilir mi?
Vallahi evet. Nursen diyebiliriz. Sibel Can'da 25'i var. <laughs>
Selin Ciğerci'nin yüzük parmağının değeri yaklaşık 9,5 milyon lira. Biz de en pahalı tek taşları parmağında taşıyan ünlüleri sizler için derledik. Selin Ciğerci kadar Mehmet Dinçerler'in Hadise'ye evlilik teklifi ederken verdiği 3 milyonluk yüzükle dillere dolandı. Hatta Dinçerler ailesinin şirket davalarına dahi konu oldu. Tek taş denilince akla gelen ilk isim tabii ki Bülent Ersoy. Diva peçete koleksiyonu yapar gibi pırlanta koleksiyonu yapıyor. Üstelik parmağında bir ev, hatta bazen bir apartman parası taşıyor. Mesela bu yüzüğünün değeri tam 3,5 milyon lira.
Bunu çok özel zamanlarda takıyorum. Tayemrot.
Fiyat olarak.
Fiyata hiç karıştı. Görgüsüzlük. Bunu zaten bilenler bilir.
Divanın izinden giden bir isim de Demet Akalın. O meşhur yüzüğü hatırlarsınız herhalde. Her fotoğrafında tek taşı görünüyordu Demet Akalın'ın. Neredeyse pırlanta yüzüğüne özel Instagram hesabı açacaktı. Fiyatını merak ettiniz değil mi? Hemen söyleyelim. Böyle bir yüzük için 4 milyon lirayı gözden çıkarmanız lazım. Her şeyin parıltılısını, her şeyin gösterişlisini seven Süreyya Yalçın bu listede olmazsa olmazdı. Sosyetik güzele eşi Ozan Bey Anneler Günü'nde özel kesim bir tek taş hediye etti. Bu pahalı hediye için de 4 milyon 700 bin lira ödediği iddia edildi. Basketbolcu Cedi Osman, oyuncu sevgilisi Ebru Şahin'den evet cevabını alabilmek için 1,5 milyon liralık bir tek taş satın aldı. Ozan Çolakoğlu da Gülşen'e evlenme teklifi ederken Cedi Osman gibi özel bir mücevher tasarımcısının yolunu tutmuş, o zamanın parasıyla 200 bin lirayı trink diye ödemişti. Ama Gülşen'in yüzüğü diğerlerinin yanında biraz küçük kaldı. İzzet Özilhan'la hayatını birleştiren Yasemin Özilhan da servetini parmağında taşıyanlardan. 3 boyutlu özel tasarımlı bu tek taşın parasıyla lüks bir ev alınabilir. Zira Yasemin Özilhan'ın sol yüzük parmağı üzerinde 250 bin dolar duruyor. Ebru Yaşar da yeni doğmuş bebek büyüklüğünde bir tek taş taşıyor Parmağında. Umuyoruz ağırlık yapmıyordur kendilerine. Biliyoruz herkes fiyatını merak ediyor. Sizi bekletmiyor ve açıklıyoruz. Bu göz alan pırlantanın değeri 1 milyon 200 bin lira. Gizli koleksiyonerlerden biri de Sibel Can. Kendisi tam bir pırlanta tutkunu. Üstelik mücevher tutkusu için hayal etmesi bile zor olan paralar harcıyor. Güneş gibi parlayan bu yüzük kaşıkçı elmasıyla yarışır. Tam 25 karat. Fiyatı ise 6,5 milyon lira. Her şeyin en abartılısını seven Kim Kardashian'ın kafası kadar olan tek taşının değeri ise 1 milyon dolar, yani yaklaşık 14 milyon lira. İşte bu nedenle servet değerindeki yüzüğü denize düştüğünde hiç düşünmeden o da kendini sulara attı. Dalgalar arasında saatlerce yüzüğünü aradı. Ama dünyada bu işin açık ara tek bir galibi var. O da Mariah Carey. Milyarder sevgilisi ünlü şarkıcıya evlenme teklifi ederken 10 milyon 100 bin dolar, yani yaklaşık 140 milyon değerinde bir yüzük hediye etti. 36 karatlık özel kesim elmas yüzüğü Mariah Carey'in tuvalete düşürmesi ise ondan çok bizim canımızı yaktı. Neyse ki hızlı bir müdahaleyle yüzük kurtarıldı.
Ben de diyorum ki asıl kumbara kalptir ve sade bir alyansla idare <laughs> ediyorum.
Benimki de sadeden hallice, yani küçücük böyle nokta kadar bir taş.
Pardon hanımlar da
Gel görünmüyor bile yani, öyle söyleyelim.
bir kadın yaptıklarıyla kendini mücevher haline getirebilir.
Bak.
Abe
Çok doğru.
Evet.
görgüsüz deniz kenarında denize girerken ne takarsın o pırlanta yüzüğünü?
Taktıklarınla değil.
Evet.
Abe görgüsüz, kusura bakmayın yani. <laughs> Güle güle kullanın, Allah daha çok versin. Ne takarsın deniz kenarında?
Evet. Evet.
Bir parayonu bağlarsın, güneş kremini alırsın, kitabını alırsın. Sade girersin, zaten iz yapar parmakta, kollarda. Yani biraz artık ne bileyim içe midir?
Çiğdem, set takanlar var.
Ne var?
Tabii tabii.
Set takanlar.
Şöyle su bileziği mi
Set takanlar.
Set böyle
diyorlar?
Görgüsüz derler böylesine.
Tabii.
boğazda böyle onun şeyi takımı var.
Evet.
Kulaklarda
Görgüsüzlükten başka bir şey
Bilekliği
küpeler var.
değil.
var.
Yani gösterdiğiniz güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter.
Evet.
Servetine güvenme, bir kıvılcım yeter.
Yeter, doğru.
Ama bu sözlerden habersiz bir aile terbiyesiyle büyümüşse sen incecik bir şey takarsın ama 10 senedir Türk televizyonlarında en çok seyredilen programa üreterek imza atarsın sen ve sen.
Ah, teşekkür.
O zaman pırlanta olursun.
Anladın mı? Bir de oturur seni seyreder, sadece tüketerek.
Evet.
İki tür kadın var. Üreterek mutlu olanlar, tüketerek mutlu olanlar.
Evet.
Siz seçin hangisi olmak istediğinizi.
Biz ikisine de saygı
Çiğdem bir de
Ha,
duyuyoruz.
evet.
tabii.
Üreterek, tüketerek.
Mutlaka, mutlaka ama sırf tüketerek de değil, o kadar da değil.
Evet.
Tabii.
Evet.
Şimdi
Bir de o taşın boyutları, karatları duruma göre de büyüyor.
Ben ülkemde mesela sıkıntı varken utanırım.
Hı.
Böyle görkemli şeyler takmaktan.
biz geçen gün bunu konuştuk.
O görkemli şeyi benim elime takmış olsa ya tiyatro açarım onunla ya da gider ne bileyim ben en ihtiyacı olan yörede çocuklar için bir şey yaparım.
Hı.
Taşımam.
Yani dengelemek isterim.
Hı.
Gülben Ergen de geçtiğimiz günlerde sosyal medyada yapılan paylaşımlar için görgüsüzlük dedi. Ne gerek var dedi, yediğinizi içtiğinizi paylaşıyorsunuz dedi.
Aferin, doğru söylemiş. Doğru söylemiş.
Evet.
%100 doğru söylemiş. Sonuna kadar katılıyorum.
Şimdi canlı yayını izlerken seninle ilgili bir paylaşım geldi.
Heh, heh.
Sevgili Yaşar Alptekin, sizin yıllar yıllar önce bir fotoromanda başrol oynamışsınız galiba.
Evet. Evet. Evet, evet. Ay ne güzel.
Bu paylaşımı yaptı şu an sayfasında.
Evet. Evet.
Sana da sevgilerini
1985.
Ne kadar güzelsin.
gönderdi.
Çok teşekkür ederim.
Hala çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Şey demişti rahmetli Samim'de Yaşarlar, bir yarışma vardı gazetenin açtığı. Ondan sonra orada birinci olmuştu. Bana bir fotoğrafman yapıyorlardı. Karşımda Yaşar oynuyordu. Cemil Cemile'ydi. O zamanlar Tootsie var. Dustin Hoffman'ın filmi.
Evet.
Erkek olarak iş bulamıyor, kadın oluyor, iş buluyor.
Kadının fendi.
Biraz da Mrs. Doubtfire gibi Robin Williams'ın çektiği.
Hı.
Ondan sonra ben kadın olarak zorlanıyorum iş hayatında.
Evet.
Erkek olarak geçiyorum falan. Ama işte en yakın kız arkadaşım aşık oluyor bilmeden kadın olduğumu, erkek olarak. Onu Zümrüt Cansel, kulakları çınlasın, çok severim.
Esmerken de ne kadar hoşsun.
Çok güzel.
Şey demişti Samim Değer, o Dallas meşhur.
Aa, tabii.
Sue Ellen var. Ya dedi, Sue Ellen, Sue Ellen, işte Pamela falan diyorlar.
Seni Suel'ine mi benzetmek istedi?
Ne Sue Ellen'ı ne Pamela'sı, işte
Allah hepsinden güzel.
Evet.
Gerçekten hepsinden
Çiğdem Tunç var ya, Hollywood'a koy.
Kesinlikle.
güzel.
Ondan sonra evet çok güzel.
Yaşar Alptekin de çok yakışıklı.
Evet yakışıklı, çok da iyi bir çocuktu.
Vay be, 1985'in üzerinden bu kadar mı geçti?
Birbirinize ne kadar benziyorsunuz burada.
Çok da iyi bir çocuktu. Yani Yaşar hep öyledir, iyi
Evet.
Evet.
bir insan. Ondan sonra çok saygılıydı, haddini bilirdi.
Hep öyle.
Ondan sonra Samim Değer rahmetler olsun.
Evet.
Çok büyük tabii, hem fotoğraf hem yönetmen olarak.
Kesinlikle.
Rahmet istediler.
Evet, birbirinize benzemiş, birbirlerine benzemiş.
Benziyorlar. Peki biraz önce tek taşları konuştuk. Biraz da moda konuşalım.
Konuşalım.
Sizin marka tutkunu olmadığınızı çok net biliyoruz.
Evet.
Hatta geçen yayında da söylemiştiniz. Pazardan bir şey beğendiğim zaman alırım onu giyerim demiştiniz. Üzerinizdeki konseptin fiyatını bile açıklamıştınız o yayında.
Tabii evet. Evet.
Şimdi bu kıyafete, bu eteğe ne yorum yapacaksınız çok merak ediyorum.
Arabası olanlar yaşadı.
Dünyaca <laughs> ünlü Fransız markasına ait tasarlanmış efendim bu etek.
Ha, aa.
Araba paspasına benzetildi.
Evet, evet.
Fiyatı da 32 bin lira.
Ha, bir şey değilmiş, alalım.
Sosyal medyada bayağı esprili yorumlarda yapıldı. Bizim araba paspasları dörtlü set halinde efendim 49 liraya satılıyor. Yani biz aldığımız zaman bir etek Müge'ye, bir etek bana rahatlıkla
Aa, çok iyi. <laughs>
<laughs>
çıkıyor.
Kesinlikle,
Kesinlikle.
En
Kesinlikle.
kesinlikle.
pahalısı da 150 lira araba paspaslarımızın.
Evet.
Paspas modası.
Çok güzel. Ne bileyim. Evet.
Ve sırf markasından dolayı bu eteği beğenip alıp giyinenler var.
Çıkacak.
Var mı?
32 bin lira ödeyen. Tabii.
Şu eteğe 32 bin TL ödüyorlar. Nasıl?
İşte şey, kıyametin ayak sesi.
<laughs> Kesinlikle yani. Bu eteğe 32 bin TL. Arabası olan yaşadı.
Arabası olan yaşadı.
<laughs> Kesinlikle. Nedir yani?
Hayır, bazen modacılar defilelerinde kreasyonda hani satmadıkları şeyleri de hani defileye bir heyecan katmak için kullanıyorlar.
Evet.
Sanatsal bir figür olarak. Acaba öyle mi? Yoksa alıp giyiyor mu kadın?
Alıp giyerler.
Yok yok, alıp giyiyorsun.
Kesinlikle alıp giyiyorsun. Arabadan böyle dolayıp çıkıyorsun.